Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Efe Neon Efe. Yeni bir seriye başlıyoruz. <clears throat> Oyunun adı M.A.R.S. Güzel bir seri olacağını düşünüyorum. Bunu da arada sırada sürpriz olarak çekeceğim. Şimdi başladık. <clears throat> Şimdi lan çekil bir sıkarım kafana. Oha oha, orada mevzu var lan. Mevzu var. Sikerim sikerim ya abi. <clears throat> Lan hack ya, headshot koyuyor herkese, hack oğlum. Lan ne siksiniz. Çekilin lan. Bomba. Hadi lan birisi gelsin. Sik. <clears throat> Orada. Oha oha. Oha lan orada. Hadi be abi, hack, yemin ederim hack ya. <clears throat> Hack oğlum. Hack lan, böyle olmaz. Herkese headshot koyuyor adam. Lan. Oha. Oha lan. Uy, nasıl koydum lan? <clears throat> Lan canım çok azdı, koydum lan. Lan nasıl soktum lan? Koydum adama. <clears throat> Orada lan. Lan ateş etmiyor lan. Ah, şimdi bug oldu lan. Hadi hadi be. Lan eğilsene mal mal ya, yemin ederim. Bu FF rank hack abi. <clears throat> Onu söyleyeyim, hack. Bu arada söyleyeyim, çok acemiyim. Yani daha yeni yükledim. <clears throat> Online oyun araştırdım ve bu vardı. Yani piyasada. İyi yani. Hack abi. <clears throat> Ya şu silahı bir alayım da sikeyim ondan sonra. Oha lan. Dur lan. Allah. Allah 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 Allah. Oh be, iyi iyi kurtardım. Heh, XM8 al şimdi, göm göm oğlum. Hadi lan, sıkıyordum. <clears throat> Hadi lan. XM8 göm oğlum. Oğlum ama iyi ateş ediyor ha. Lan kodum lan, tuttururum oğlum. Kodum. Kodu koy. Uy! Tekte kafa uçurma oğlum. <clears throat> Kafayı uçururum böyle, sikerim. Üçüncü. Yavaş yavaş gelişiyoruz arkadaşlar. Yavaş yavaş. <clears throat> Kaçıncı dakika oğlum? İyi, ikinci dakika. Oğlum kodumu oturtturuyorum. Hadi lan. Tamam. Sik sik sik. Lan. Ya sıçarım ya. Mermi bitmiş abi. Lan bu siyah silah bu. Uy! Lan ben öldürdüm sandım lan. Lan diren oğlum. Neyse lan ölmüş. Oradan bir kişi gelmesin de öldürmesin. Sikim öyle. Lan gelin o lan. Bok gelirsin oğlum. Oha oha orada. Orada lan, gel gel gel. Birisi gelsin oğlum, sikerim. Oğlum birisi gelsin.
Lan gelsene White Angel. Mal ya. Yemin ederim mal. Lan Space'e basıyorum. Al işte gebereceğim ya. Oğlum mal mısın gel. Mal mal hadi. Hadi lan. Ya sik ya. Sik. Allah'ım yarabbim ya. Oğlum gömer. Oğlum bir çekil. Sıkarım kafana. Hadi lan. Gelin. <clears throat> Lan. Konuşamıyorum. Oha lan ateş etmiyor benim ha. Lan ateş etsene mal ya. Oğlum bir çekil görüş atımdan lan. Lan herkes burada lan. <clears throat> Herkes burada lan. Olmaz böyle olmaz. <clears throat> Şuraya geçeyim. Oraya da yardım edeyim lan. Yani herkes orada, biraz şuraya gömeyim. Oha oha. Adam pro. Lan şunu ateş edebilsem. Lan koyuyordum. Koy koy koy. Sıçtımın oğlu. Lan burası bayağı zor ha. Kodumu tuttururum dermişim. Lan iyi headshot koymadı lan bu sefer. Hep headshot koyuyor adam. <laughs> Salak gibi. Ha, oradan gömüyor adam. Şuraya geçip geberteyim biraz. <clears throat> Oğlum. Ya bug'ına sikerim seni. Abi ateş et lan. Uy uy tek tek kafa uçurma. Vallahi kafa uçurdum lan. Lan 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 sallıyorum giriyor lan. İki tane kafa uçurdum lan şu ana kadar. Allah! Oh son anda. Son anda. Son anda müdahale. Kaleci. <clears throat> İkinci sıradayım lan. Kafa uçuruyorum sürekli lan. <laughs> Za. Ananza. Anan lan. Lan var mı grenade? Sok şuraya. Mal bizim yere. Oha oha lan. Abi yemin ederim hack. Vallahi billahi hack lan. Lan hack lan. Öyle hack o. Hack mi olur? Sikim gibi hack lan. Sikerim. Oha. Oha lan. Uf. Abi headshot mı koydu? Ha koymamış. <clears throat> Lan bizim yere gelmiş. Gel lan. Lan burası biraz olay ama. Haydi bakayım. O silahı alayım ha. Allah! Ananı! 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 Ananı bacını. Ananı bacını senin. Lan oradan %100 gelecekler ha.
Oha orada lan. Abi sikerim. Eğil eğil lan. Sik sik eğil. Abi bu sik ya. Abi tam senin tam yanındayım. Mal. White Angel. <clears throat> Oğlum White Angel. Mal mısın sen? Mal ya. Abi mal mı lan bu? Oğlum gelin biriniz bir şey yapsın lan. Hadi lan White Angel. Ya işte geberdim al işte ya. Sik. Ya bunlar da sik ya. Aa, şimdi gelirsin anca. Sik ol sik. <clears throat> Sikim gibi adam ya. Lan sıçarım ağzına senin. Al. Onu da siktiğimin oğlu ya. Ulan. Ulan birisi gelirsin. Var ya. <clears throat> Lan hepiniz buraya gelmeyin. Sikinize sordum. Lan. Sikerim belanı. Ananı. Lan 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 headshot atıyordum. Lan ben headshot atıyordum lan. Ulan headshot atıyordum. Oo oyun güzelleşmeye başladı lan. Scarlet'ini sikeyim seni. Oğlum mevzu var lan. Güzel mevzu. Heh iyi bomba. Lan oyun arada sırada kasıyor ama. Oha oha oha. Oha oha. Allah! Lan bomba geliyordu. <clears throat> Sikerim. Allah! Of yeniden lan. İyi lan. Hayır. Ya abi sürekli bomba atıp duruyor şerefsizler lan. Sikerim belanı. Lan orası kırık. Ananı. Ananı. Oha oha lan abi. Lan bu Y akışıklıyı tanıyorum lan. Öbür maçımdaydı lan. Gel lan size şurada gömeyim biraz. Gömeyim ben lan. Abi bug'ınızı mı? Ulan mevzuya sikeyim. Oha lan adam pro reis. Allah. Allah oğlum eğil. Mal mal oğlum. Üf. Oğlum eğilsene sen mal mısın? Sik misin? Oğlum nesin? Amına soktum. Geber lan. Lan. Ya bug'ını sıçarım senin ya, tam zaman al işte ya. Abi tam zamanında bug olacak he. Adam önümde duruyor. Bug oluyor. Şuraya geleyim de lan destek olayım. Burada çok güçlü kişiler var lan. Lan iyi ha adamsın.
Amına soktum. Lan orada bir kişi var ha. Amına soktuğumun oğlu. Dermiş. Ya abi ST Uf, sikerim ya. Küfürlü konuşuyorum, sinirleniyorum. Yenilgi al işte. Bir elle atayım mı? Hadi atayım sizin için. 10 dakika olmuş zaten. <clears throat> Sizin için atayım hadi. <clears throat> 10 dakika olur, 20 dakikalık video çeker. Çeker diyorum, çıkar. <clears throat> Hadi bakayım. Lan şu an çıldırdım lan sinirden. Çekiyorum. Bir de çekmezse sikerim ya. Lan iki tane kafa uçurdum lan. Headshot soktum iki tane. Bir tane de eğilerek. Yani headshot değil de normal soktum yani. Yarıdan azdı canım. Ateş siktim. Oğlum herkes odayı terk etti lan. Şu sağ solla. Oha lan, bir level geçeceğim. Bir level oynasın. Şey gittim, grafik ayarları yüksekmiş. <clears throat> Kırmızı. Giriş. <clears throat> Gir bakayım oğlum. Oha lan güzel. Ya abi ya bu tren sesi. Neyse ya akışıklığı var ya. Onu ben tanıyorum. O çok iyi oynuyor lan. <clears throat> Lan her oyuna girişimde o var lan oyunda. Bütün gün bu oyunda galiba. <laughs> Mars'ta. Ha bu arada bu oyunun adı Mars. Zaten bu yazılardan da görüyorsunuzdur. <clears throat> İnşallah güzel bir video olur. Olur ya. Uğraştım baya. <clears throat> Ya benim de internet sik gibi internet lan. Oğlum BY alkışlı kız lan. <laughs> Kadın. Oğlum bomba attım da bir bok olmadı lan. Oha XM8 lan. Tarihi silah benim. Oha lan bu ne? Ha APK. AFK işte her neyse. Şekil ben var. Lan Allah! Amına soktum dermişim. Arkadan gelir mi? Lan neredesin? <clears throat> Allah! Hadi lan. <coughs> Ya hastayım. <clears throat> Amına soktuğumun oğlunun sikinin ama. <clears throat> Lan. Amına soktum. Hadi lan reload ha. Hadi lan gelin lan, korkuyor musun? Of bomba. Bomba mı demiş. Of oğlum bunu da öldürürler lan. Ben şu an oyunda hiç ölmedim ha. Bacağını sikerim sen. Oğlum gelin lan. Amına soktuğumun. Lan lan çekil. Sokuk.
Biraz aksiyon istiyorum oğlum. Al işte ya. Al işte. İyi lan, kazanıyor muyuz şu an? Bilmem, kazanıyoruz galiba. Oğlum orada. Orada lan, gördüm onu. Gördüm onu. Oha, güzel geldim. XM8. Tarihi silah. Herkesi sokuyorum headshot onda. <clears throat> Orada. Ana soktum. Soktum. Gördüğünüz üzere lan, lan nasıl koydum lan? Blue Ghost 00. Gördüğünüz üzere 60 puan aldım, soktum. Lan o XM8 balım ya. O olmasa bal olmaz ya bende. Lan almış yanımdaki mal. Onu ben sadece kullanıyorum oğlum. Vermiş. Za. Aman ha. Oha, burada eğilmem lazım ha. <clears throat> Aman ha, soktuğumun. Neredesin lan? Ha, bomba var lan bende. Sok oğlum. Hadi lan vermele. Sokarım. Sokarım oğlum. Fuck, sıçarım. Sok. Sok. Hadi be. Aman ha. Aman ha. Aman ha, çaktım. Allah. Oh, güzel güzel güzel. <clears throat> Güzel gidiyoruz oğlum. Burada da var lan. <laughs> Mal ateş etmedi. Aman ha. Aman ha, headshot yapıyorum lan. Gelin lan. Haydi bakayım. Yeniyor muyuz? Yeniyoruz galiba. Ha lan, onlar yeniyor galiba. Sokarım. Aman ha. Gelmedi lan. <clears throat> Ama yine de şey ateş. Lan mermim bitti. Sıçayım. <laughs> Za. Of. Oha lan. İyi oynuyorum şu an valla. Bu oyun 2012 yılında falan çıktı galiba. 2011 ya da 2012 olabilir ya da 2010 bilmiyorum. Ama bu yıl çıkmadan biliyorum. Duymuştum daha önceden ya. Gelin lan, korkum yok sizin. Orada lan, amına soktum. Orada. Orada sokuk orada. Oha, orada silah var lan. Ne? Tarih silahı mı? Tarih silah gibi. Sokuk orada mı lan? Dur bir kalk. Abi silah al. Mal mal ya abi. Bunlar abi hack, nasıl buradan ateş ediyorlar lan? Abi bütün oradaki kadınlar hack lan. <clears throat> İyi, yine mermim doldu.
<clears throat> Yes. Oha lan, o bizden <laughs> yakışlı. Biz kazanıyor muyuz bilmiyorum. Evet, 42-27'ye sokuyoruz. <clears throat> Oğlum lan çok kasıyor lan oyun. Oğlum manyak kasıyor. Gelin lan. Lan gel gel. Of. Oğlum ben de ateş ettim ha orada. Orada birisi var. Uy uy, aldım. Aldım. Efeman Meri Kuriz en sağda. En sağda Efeman. Adım Efeman, onu söyleyeyim. Sıktım. Ana. Lan. Mevzu var lan. Mermi doluyorum lan. Bir kurşun kalmış. Lan el bitmedi lan. Oha, 53'e 54'e 31 fark atıyoruz. <clears throat> Oğlum onunu ben yaptım, kabul edin. <laughs> Za. Hadi lan. Hadi lan, cesaretiniz varsa gelin. Sokarım oğlum. Oha oha. Uy. Sokarım. Ah lan. Şey çarptı canım. Öf. Lan kasma lan. Kasarsan seni kasarım oğlum. Eğil bakayım. Al bombayı. Göm ona. Hadi lan, oraya geldi. Çin. Lan bir bomba atamıyorsun da askersin, ben bile atarım. Uy. Lan göm. Göm oğlum. Ya hadi be, gömüyordum ona. Headshot koy abi. XM8'di bir de. Ya abi bunların hepsi hack lan. 64-37 fark atıyoruz. Lan Scarlet'ini istiyorum. Ha, öldü oğlum adam. Aynaya çarptı adamın kafası. Bomba. Göm. Gömdü. Lan. Bomba şey yapmadı. Bug'ını sıçarım ya. Lan tam da yerine atmıştım lan. <clears throat> Göm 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 göm. Hadi lan. Lan lan yanındayım. Şey yapsana mal. Mal. Ya geri zekalı bunlar. Oğlum öldüm işte. Şöyle çıkınca öldürsünler beni. <laughs> Hızlı. Öldür lan. Hadi lan öldür. Öldür beni. <clears throat> Hadi soktum. Neyse burada gebereyim. <laughs> Cesedim burada. Rahmet. Rahmetli dedem. Ama şurada mevzu var ama. Neyse hadi şuraya gireyim ya. <clears throat> Şuradakileri bir avlamam lazım. Za.
Hadi lan patla mal. Reloading. Ya kasma lan. Çok pis kasıyor lan. <clears throat> Sokarım. Uy, headshot, tekte kafa uçurma. Gördüğünüz üzere 100. Tekte kafa uçurma yaptım oğlum. Oğlum benden pro yok lan. Kafa uçurmadan. Ha. Ama kafa uçurmadan. Öbürlerinde pro var. Hadi lan öldürüyorum. Lan kasma kasma, bir kere kasma ya oğlum. Oğlum sikerim. Hadi lan. Uy uy, bir daha geberttim lan. <laughs> Enes Emir 123 en sağlam F10 gebertti. Lan. Gelin lan. Ya abi kas. Lan tek ben varım şu an. Orada birisi yok. Sik. Uy. Hadi be, kafam çarptı. Lan ikimizinki çarptı. Enes Emir'le benim. Enes Emir. Oha lan, orada mevzu var. Oha lan, orada birisi mi? Yeniyor muyuz? Yeniyoruz. Scarlet al şunu. Neyse salla gitsin şuraya. Belki balım tutar. Eat this. Lan orada da birisi. Lan gebereceğim. Ya abi ya. Yani oradan vurabilir ama. Yani. Ama o hack değil ama öbürleri hack. Lan biraz farklı yerlere gideyim. Hep aynı yerde mevzu yapıyorum. Lan burası da güvenli değil şuradan. Hı. Oha orada lan. Of zafer. Tamamdır arkadaşlar. <clears throat> Bir videoda daha beraberdik. Güzel bir video olduğunu sanıyorum. Yeni seriye başladık. Hayırlı olsun. İyi günler oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.